Neeti Rajeev'i kendisinden uzaklaştırıyor. Neeti merdivenlerden düşer. Pari ve Rajeev Neti'yi hastaneye getirirler. Doktor, Pari ve Rajiv'e Neti'nin durumunun ağır olduğunu, bebeği ve onu kurtarmaya çalışacaklarını söyler. Pari, evrak işlerini halletmek için Neti'yi götürür. Pari, Neti'nin yanına gelir ve ne düşünüyordun lütfen uyan, tüm acını bana ver ve iyileş diye söyler. Hemşire, Neti'den ayrılmasını ister. Pari ağlayarak oradan ayrılır. Daha sonra Rajiv ve Pari, hastane koridorunda Neti'nin dağılık durumu için endişelenirler. Rajiv hemşireyi görür ve ona, Neeti hakkında bir şey bilip bilmediğini sorar ve ona, o benim hayatım, kurtarın onu der ve ağlamaya başlar. Hemşire Rajiv'e sakin olmasını, ellerinden gelenin en iyisini yapacaklarını söyler. Pari Rajiv'e bakar. Rajeev elini Pari'nin omzuna koyar. Rajiv Pari'ye sarılıyor ve ağlar ve Pari'ye, Neeti stresli olduğunda hep ona sarılıyorum ve iyileşiyordu, ne yapacağımı bilmiyorum diye söyler. Pari Rajev'den uzaklaşır ve ona, endişelenme Neeti ve bebek iyi olacak diye söyler. Daha sonra Pari tapınağa gelir ve Neeti için dua eder. Pari Tanrı'ya, ona acı verme, tüm acıyı bana ver der. Rajiv de tapınağa gelir ve Pari ile birlikte Neeti için dua eder. Rajeev Tanrı'ya, Neti'ye bir şey olursa ölürüm diye söyler ve Pari'den Neti'yi kurtarması için Tanrı'ya dua etmesini ister. Rajeev, ilk karımdan ikinci karım için dua etmesini istememin çok bencilce olduğunu düşünür ve sonra Pari'ye, seni asla incitmek istemedim ama Neti'yi ve bebeği kaybedemem der. Pari, Rajiv'e Neti'ye ve bebeğe hiçbir şey olmayacağını, sadece olumlu düşünmesini söyler. Rajiv Pari'nin elini tutar ve ona, bana çok iyilik yaptın, teşekkür ederim der. Bu sırada doktor Neti'yi tedavi ediyordu. Neti'nin bilinci yerine gelir ve bunu yapamayacağını söyler. Doktor ondan sakinleşmesini ister. Daha sonra Doktor Rajiv ve Pari'nin yanına gelir, Neti'nin tehlikeyi atlattığını ama panik atak geçirdiğini ve bu yüzden ona sakinleştirici verdiğini söyler ve gider. Rajiv, Neti'nin neden bu kadar stresli olduğunu sorar. Pari ona, Neti'yi rahatsız eden bir şey olduğunu söyler. Rajiv, Neti'nin fotoğraflarını görmesini nasıl engellediğini hatırlar. Bunu Pari'ye anlatır. Pari, evlilik fotoğrafımızı gördüğünü ve aramızda bir şeyler olduğunu düşündüğünü söyler. Rajiv, eğer böyle düşünseydi bizimle konuşurdu der. Pari ağlar ve fotoğrafı orada tutmamalıydım, Neeti benim yüzümden bu durumda der.
Rajiv ona, neden her şey için kendini suçluyorsun Neeti ve büyükanne için çok şey yapıyorsun, eminim ki bilerek kimseye zarar veremezsin diye söyler. Doktor, Neeti'nin başka bir şeyden dolayı stresli olabileceğini söyler. Pari, onunla konuşmaları gerektiğini söyler. Bu sırada Simi, Gurvindar'ın yanına gelir ve ona, neden stresli göründüğünü sorar. Gurvindar ona, Neeti'nin büyük ihtimalle büyükanne yüzünden stresli olduğunu söyler. Simi ona, Pari'nin büyükanneyi kontrol ettiğini ve büyükannenin de Neeti'den nefret ettiğini söyler. Gurvindar ona, haklısın, Neeti'nin durumundan Pari sorumlu der. Simi ona, Pari'yi evden atmak için büyük bir plan yapmalıyız der. Gurvindar'ın aklına bir fikir gelir. Bu sırada hemşire Rajiv ve Neeti'nin kimseyle görüşmek istemediğini söyler. Pari ona, Neeti'ye onu dışarıda beklediklerini söylemesini söyler. Hemşire ona, söyledik ama seninle görüşmek istemiyor der. Rajiv, gerçekten mi diye sorar ve Neeti ile kovuşmaya gideceğini söyler. Rajiv, Neeti'nin odasına girer ve onun uyanık olduğunu görür. Neeti bakışlarını Rajiv'den kaçırır. Rajiv Neeti'ye hastaneye sürekli gelip durduğunu söyler. Elini tutar ve beni endişelendiriyorsun, sana ne oldu der. Neeti bakışlarını kaçırır ve Pari ile olan anlarını hatırlar. Neeti ağlayınca Rajiv, Neeti'den ne olduğunu anlatmasını ister. Neeti, konuşmak istemiyorum, git buradan der. Rajiv, neden böyle söylüyorsun diye sorar ve değiştiğini söyler. Neeti ona, çünkü sen de değiştin der. Rajiv kafası karışır ve ne yaptım diye sorar. Neeti ona sert bir şekilde bakar ve ne yaptığını biliyorsun, bana yalan söyledin der. Rajiv, Neeti'nin Pari hakkında bir şeyler öğrenirse ne olacağını düşünür. Rajiv Neeti'ye, hangi yalandan bahsediyorsun diye sorar. Neeti ona, büyükanne beni hiç sevmedi ve şimdi ikinizin arasına girdiğimi düşünüyorum der. Rajiv şok olur. Neeti Rajiv'e, beni biraz yalnız bırak der. Rajiv ona, konuşup bunu çözebiliriz der. Neeti, zaten aramızda bir mesafe var der. Rajiv ona, hiçbir yere gitmiyorum der. Neeti, peki ya Pari, seni dışarıda bekliyor olmalı diye söyler. Rajiv haklı olduğunu düşünür. Rajiv ona, Pari ve kendisinin sadece arkadaş olduklarını söyler. Neeti Pari'ye, bugün seni Pari ile mutfakta gördüm, ona çok yakınmışsın der.
Panik atak geçirir ve ona bağırır. Pari gelir, Rajiv ondan doktoru aramasını ister. Pari doktoru çağırmaya gider. Neeti, Rajiv'e Pari'nin arkasına gitmesini bağırır. Daha sonra Pari doktoru getirir. Rajiv, Neeti'ye sadece seni seviyorum der ve ona sarılmaya çalışır ama Neeti onu iter. Pari tüm bunları görür ve şok olur. Doktor, Rajiv'i odadan dışarı gönderir. Pari bir köşede durup ağlar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.